Merhaba, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, İyiyik vallahi Nurettin. Sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. İsmini bağışlar mısın?
İsmim Döne Ulusan.
Döne Ulusan.
Evet.
Yakup Ulusan'ın eşi.
Yakup Ulusan'ın eşiyim.
Eşi. Döne ablam. Şöyle kendinizi tanıtın. Çoluklarınızı, çocuklarınıza mesajlarınız nedir? Hadi buyurun. Söz sizde. Nerede oturuyorsunuz? Memleketinizi nasıl tanıtırsınız?
Ben nerede oturak?
Hadi buyurun.
Almanya'da oturuyor. Çocuklarımız geliyor gidiyor yanımıza. Bir ay, 3 ay gidiyor.
İsimlerini de bağışlar mısın çocukların?
Bayram Ulusan oğlum, Meyrem kızım var, Sultan kızım var, torunlarım var hep.
Ha? Almanya'da mı onlar?
Almanya'dalar.
Gelip gidiyorlar mı?
İsimlerini söylesen çocukların, torunların.
Geliyorlar, gidiyorlar.
Evet.
Torunumun, büyük torunumun adı Arif.
Hangi birinin resmini,
Ha.
Ondan sonra Berki Sezer, Gökhan, Yeşim, Serdar,
ismini söyleyecek?
Allah bağışlasın.
Serpil. En küçük de Eren'im, o da bizim yanımızda can yoldaşımız.
Ne güzel.
Onu da okudu yok, ediyor. Sevgisi, saygısı çok iyi.
Çok güzel ya.
Ufak olduğu için.
Tabii çok güzel ya. Çok.
Anne baba da burada. Babası şeye girdi, konsolosluğa girdi. Orada şoförlük yapıyor.
Yani burada derken Büyük Afsar diyelim değil mi? Büyük Afsar.
He.
Büyük Afsar tabii. <clears throat> Büyük Avşar'dalar.
Büyük Avşar'dan Ankara'da kalıyor.
Ha.
Büyük Avşar'dan Ankara'da kalıyorlar.
Tamam onları diyelim de.
Ankara'da kalıyorlar, he.
Evet şimdi sizi seyreden kişiler diyor ki burada derken hangi neresi değil mi?
He. He.
O onu istedi.
Hanımı da Ankara'da Çağdaş'ta çalışıyor.
Evet.
Evimize yakın.
Ne güzel.
İşine gidiyor geliyor. Oğlumuzun okulu da yakın. O da gelip gidiyor abisi.
Çok güzel.
Kendi burada oturuyor.
İyi. Biz
Evet.
Bahçelerde.
burada toprağla her birine güreşiyor. Bazı dövüşüyor.
<laughs>
Bazı DNA alıyor bana yürüyor. Ben alıyorum ona yürüyorum.
Baba. Tabii canım bunlar espri yani şeydeki sizin o hoşgörünüz yani o
He. He, nasıl kaçıyorum ama peşi sıra.
Eyvah eyvah.
Yakup amca öyle birisi değil. Siz latife yapıyorsunuz.
He.
Desem de inanmam diyor.
Evet, doğru.
Yok, belli olmaz o.
Toprağına güneştin miydi?
Evet, evet.
He.
Doğuşuyor kokuyor.
Evet.
Alıp alıp yuvalıyor beni.
<laughs>
Topraktan çıkamıyorum da.
Evet, evet. <laughs> Evet, iletmek istediğiniz çocuklarınıza, torunlarınıza, akrabalarınıza, dostlarınıza mesajlarınız nedir?
<laughs>
Onları da
Ne diyeyim? Çokça selam söyle.
selam söylüyorsunuz.
Hepsinin gözlerinden öperim.
Peki, çok teşekkür.
Büyüklerinde, en büyüklerinde, candan sevdiğimiz arkadaşlarımızın da ellerinden öperim. Ne diyelim?
Çok teşekkür ediyorum.
73'te gittim. Gençliğim orada geçti.
Gençsiniz canım yine de yani hemen öyle.
Yok Nurettin, yok. Gaylı kalkıp oturamıyor, bacaklar alamıyor elimize. Değneklerle gidiyor gaylı. Bitti, pil bitti.
Buna da şükür, buna da şükür.
Evet.
He.
Şükürler olsun.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Oldu.
Hoşça kalın diyorum.
Oldu. Ben de senin gözlerinden öperim.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hadi mutluluklar diliyorum.
Oldu.
Hoşça kalın.
Oldu. Size de hayırlı yolculuklar.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
İnşallah.